Kabul, kabul ediyorum şu anda, şuraya bir tamam yazayım. Tamam, okey yazdım. Arkadaşlar, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Playerking Muhammed Şimşek. Arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar, bugün şey olmuş. Bobby kardeşi Kevin on beş kırk beşten haber alamıyormuş. Kevin on beş kırk beşi bilenler yorumlara yazsın. I am telling you the coordinates, you can go. Arkadaşlar, Bobby diyor ki şimdi sana koordinatları vereceğim. Arkadaşlar, ondan önce bir önceki videoda ki mob picker'ları nereye sakladığımda bakın şuraya gizli sandık var, oraya sakladım arkadaşlar. Şimdi ben koordinatı alayım, bir de oraya geçeyim. Orada görüşürüz. Geçelim bakayım. Arkan, arkadaşlar geldim buraya hızlıca. İlk önce bir şuradan sandığımızı indirelim. Klasik el hareketimizi yapalım. Arkadaşlar, sandık geldi. Hızlıca bir şu sandığı açalım. Arkadaşlar, açayım ben bir şunu. Tamam, Stone Converter'la mob picker. Arkadaşlar, Stone Converter'da bir kişiye vurduğumuzda mob ya da oyuncuya onu taş yapıyor. Arkadaşlar, hatta Insane oralarda bir şeyler yapıyor. Birazdan arkadaşlar Kevin'i kaçıran Insane'miş. Birazdan bir basacağım. Şimdi iki dakika geliyor. Arkadaşlar, Insane'imizi gördü. Arkadaşlar, üstümüze doğru, doğru geliyor. El hareketi, el hareketi. Arkadaşlar, el hareketi yapıyorum. Arkadaşlar, Insane'i havaya uçuruyorum. Arkadaşlar, Insane şu anda havaya uçuyor kesin. Arkadaşlar, Insane'i havaya uçurdum. Biraz arkadaşlar Insane'den kurtulduk galiba. Lan arkadaşlar, Insane yeniden geldi. Arkadaşlar, Insane geliyor buraya. Arkadaşlar, vurdu bana bir tane. Gel sen buraya. Gel. Arkadaşlar, vurdum. Evet arkadaşlar, Insane'i şu anda Stone Converter'la vurdum. Taş hale getirdim. Şimdi bunu mob picker'a alalım. Arkadaşlar, Insane'i yakaladık. Şu anda envanterimde. Şimdi Kevin on beş kırk beşi arayacağız arkadaşlar. Acaba Kevin on beş kırk beş nerede arkadaşlar? Ben şimdi bütün evlere bakıp geleyim. Arkadaşlar, o kadar gezdim. Bir şu ev kaldı. Arkadaşlar, bir de bunun burası kırmızı diye şüpheleniyorum. Arkadaşlar, siz bu videoya like atıp abone olun arkadaşlar. Burada hiçbir şey yok. Yerlerin hepsi aynı. Lan buradaki kummuş. Arkadaşlar, kum buldum. Şimdi geçelim bakalım. Arkadaşlar, burası çok karanlık. Nerede bu Kevin? Arkadaşlar, Kevin nerede? Arkadaşlar, bir durun, gidip oradan meşaleyi alayım. Meşaleyi alayım arkadaşlar.
Şuradan iki tane meşaleyi dizeyim arkadaşlar. Arkadaşlar hızlıca bir inelim şimdi. Arkadaşlar siz de videoya bir like atıp abone olun. Arkadaşlar hemen burada şey yapıyor. Arkadaşlar olmak üzere. Kalbim bir. Yani burada doğru tabloyu bulma, bulmaya çalışıyoruz benim bildiğim kadarıyla. Ana buldum. Arkadaşlar Kevin on beş kırk beş. Buldum arkadaşlar, bakın burada. Arkadaşlar Kevin on beş kırk beş burada. Arkadaşlar şey yazdı. Help me brother. Yardım et kardeşim yazdı. Arkadaşlar Kevin on beş kırk beşin kılıcı burada. Arkadaşlar Kevin on beş kırk beş kılıcısıyla el hareketi yapıp buraları kırmaya çalışacağım. Arkadaşlar işe yaradı. Kevin kurtuldu. Arkadaşlar Kevin geliyor. Bakayım ne yazacak. Arkadaşlar şey yazdı. Give me sword. Kılıcımı bana ver. Arkadaşlar Kevin on beş kırk beşin kılıcısını geçen bölümde almıştık. Sonra Kevin'e gönderdik. Sonradan da haber alınamamıştı. Arkadaşlar kılıcını aldı. Şimdi de bir teşekkür etsin. Hani arkadaşlar ben şimdi bunu Bobby'nin yanına götüreyim arkadaşlar. Arkadaşlar oradan hızlıca geldik şimdi. Kevin Kevin burada, ben bir Bobby'yi ça çağırayım. Arkadaşlar siz de bu videoya bir like atın. O kadar geçti, Kevin'i kurtardık insanın elinden. Arkadaşlar Kevin Bobby yazdı. Arkadaşlar galiba Bobby yok. Bekle bir Kevin gidiyor galiba. Evet arkadaşlar Kevin bir oralara doğru gidiyor. Evet arkadaşlar Kevin bir gidiyor. Acaba nerede arkadaşlar? Bir az önce insanı yakaladığımıza inanamıyorum. Az önce bildiğiniz insanı yakaladık. Arkadaşlar bu galiba bir şey buldu. Arkadaşlar Bobby is not here yazıyor. Yani Bobby burada yok yazıyor. Acaba nerede Bobby? Arkadaşlar bir gidelim Kevin'in yanına. Arkadaşlar birazdan şimdi gideceğiz. Galiba bir şey yazıyor. iPhone dokuz thing. Tabela buldum. Arkadaşlar bir gidelim Kevin'in yanına. Bekle arkadaşlar Bobby gizli gizli düğme. Burada ne yazıyor? Arkadaşın elimde Playerking T R M C Server I P seni bekliyor olacağım. Ha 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 ha. Arkadaşlar şu anda ser server I P'sini ben bir şekilde karalarım da. Kevin bir şey yazıyor bence. Arkadaşlar yazacağım Bobby kaçırmışlar diye.
Bobby'yi kaçırmışlar yazdım arkadaşlar. Şimdi kim yazdı? Galiba kim yazacak bence? Vuho yazdı arkadaşlar. Kim dedi? Arkadaşlar bir yazalım. Turkish Minecraft Legends yazdım arkadaşlar. T R M C'yi bilmeyenleriniz varsa Türk efsane arkadaşlar, fotoğrafını şimdi videoya katmışımdır. Arkadaşlar server I P'sine gitmeden önce ben bir şeyler yapacağım. Üzüldüm Kevin'de kardeşisi gitti o kadar. Arkadaşlar üzgün, üzgünlük şeyler bir şey yaptı arkadaşlar. Ben T R M C'nin yanısına bunu kar bırakmam arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu T R M C'nin yanısına bırakmayacağım.
Arkadaşına çok güveniyordu.
Lan arkadaşlar ses geliyor, T R M C'nin sesi.
Arkadaşına çok güveniyordu. Sonra şu anda yanında ve uzun bir uykuya daldı.
Ha evet arkadaşıma güveniyorum, ne olacak?
Seni burada bekliyor olacağım.
Arkadaşlar bu nasıl konuşuyor? Kevin bile sinirlendi. Kevin bile sinirlendi arkadaşlar. T R M C nerede? Sen dur oğlum, sen serverını basacağım. Sen dur. Nerede arkadaşlar bu? Göremiyorum. Arkadaşlar nerede bu? Gördüyseniz de yazın da. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.